Pişti mi anne?
Pişti pişti. Güzel pişti.
Ha, kırmızı kırmızı güzel güzel pişmiş. Şöyle.
Geri bir daha keseyim.
Ha, aralara peynir, peynir mi eridi diyor.
Kestim de. Ha, peynir de
Lor.
süt kesildi.
Ne oluyor o süt kesilince?
Süt kesildi derler. Süt eşkimiş.
Hmm. Çay da şurada demledin.
Demledim çayı. Hı. Biraz soğusun.
Kaldır bakalım şöyle altını nasıl pişmiş hani.
İşte soğusun da. Kalkmıyor ki.
He?
Sıcak sıcak.
Sıcak mı?
Altı niye?
Kaldıramam mı şöyle?
Niye?
Sıcak dağılır diyorsun yani. Tamam aman.
Sıcak şey olsun da.
Hadi eline sağlık o zaman. Güzel olmuş ama kırmızı kırmızı.
Hı. Soğusun bakalım.